<laughs> Gelin bakayım, gelin. Gelin. Anasızlar da büyüdü. Kurban olurum sizi yaradana. Gelin. Özür dilerim, özür dilerim. Özür dilerim. Gel. Gece döktüydüm. Gel. <laughs> Tamam. Ha. Hani koşup geliyordunuz? He? Özür dilerim. Bu da <laughs> bizim hanım geldi dün. Ben iki defa geldim de o sabah geldi. Ben de akşam geldim. Böyle bırakmış. Benim geldiğimde geceydi arkadaşlar. <clears throat> Gel. Şunlara, şunlara, şunlara. <laughs> Gel, gel. Bu mama şeyi. Gel. Gel, gel. Size bir şey daha göstermek istiyorum. <laughs> <laughs> Şey oldu ya, ne onun adı? Koşarak geldim, şey, çabucak geldim ki buradaki bebeklere öncelik geleyim. Bu yönden geldim. Normalde bu taraftan gelirdim. Çöptekiler beni gördü ya. <laughs> Hepsi buraya geldi. Hani şu kırılmıştık ya. O. Çok seviyor beni, ben de onu. Bak, hepsi yollara düştü. Acil gitmem lazım. Nasılsın bebeğim? Gel. Vay kurban olurum sizi yaradana. Gece de geldiler, koştular peşimden. Alışamadılar daha. Sizleri bu hale getirelim. Soğuk değil arkadaşlar. Sıcak, altına halı sereriz tekrar. Yani dün değil önceki gün sermiştim, ilk getirdiğimiz günü. Çok şükür hava soğuk değil. Bu da bizim hanımın işleri işte. Nerede? Gel hadi gidelim. Gel. Gece dökmüştüm arkadaşlar. Alelacele. Normalde öyle dökmezdim de o bebekler şey ya, yeni ya. Şimdi onlar beni bekliyor. Hep acıktılar onlar da. Heh. Şimdi doğru yerlerine gidiyor. Buradan su dolduruyoruz. Heh. Bu buraya atıldığında küçücüktü, peşimden koşardı. Hatırladınız değil mi?
<laughs> Bu burayı bilmezdi mesela. Ne oldu? Onlara bak ya. Ben acil geldim. Şimdi hanımı bir daha gönderirim buraya. Ama mesela o yaş mamayla kuru mama karışık. Aç kalmasınlar. İşte annelerinden ayırıyorlar, atıyorlar, annelerini öldürüyorlar. Ya da bir yerde ise annelerini yakalayamıyorlar. Bebeklere güçleri yetiyor, anladın mı? Heh. Şimdi ne ördüm? Bu sularla beraber doğru oraya. Hepsi gelmiş peşimden, şuna bak. Sen de onun kadardın, bu kadar değildi. Biraz daha büyüktü. Ama şimdi genç delikanlı oldu. Şimdi arkadaşlar benim gücüm bunları doyurmak. Çünkü gerçekten hani kısırlaştırmak ayrı bir boyut. Hani ben yanlış anlamayın. Hayatta en sevmediğim şey göstermelik iştir. Hani ben kısırlaştırıyorum. İki tane köpeği arabaya koyup da kısırlaştırıyorum demek değil. Bu gerçekten şey isteyen bir iş. Anladınız mı? Zahmet isteyen bir iş, yani mücadele isteyen bir iş. Mesela ben kliniğe götürüyorum. Şimdi bu yaralıyı götüreceğim ya. Arayacağım. Nerede yer varsa oraya götüreceğim. Düşünün bak, o acil bir durum. Anladınız mı? O acil bir durum. Ben ona diyeceğim ki nerede boş yer var oraya götürmeye çalışacağım. Onun için hani bunları kısırlaştırmak çok zor bir iş. Ama şöyle olur. Dediğim gibi isteyen olursa ulaşım bana ait. Getirmek bana ait. Anladınız mı? Bir araç bulur gönderirim. Siz de istediğiniz kadar kısırlaştırıp geri gönderebilirsiniz bize. Geri getirmesi de bana ait. Hadi bakalım.